Efendim hem çarşıyı geziyoruz, hem insanlarımızla sohbet ediyoruz.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Bak sana kimi getirdim? Yakup var, Yakup.
Yakup kim? Yakup.
Hadi buraya. Geçen ne kaçlar? Bizim şey gurbetçi gençler.
Gurbetçi içeriye girmeyin, buraya gelsinler ya. Ora küçük yer. Yakup Bey sizi şöyle alalım Yakup Bey.
Ya bir arkadaşım, arkadaşım babaannesi vefat etti ya.
Oo, he kardeş başı sağ olsun.
Merhaba Celal abi. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Merhaba kardeş, ne içsen?
Esnaflarım.
Allah razı olsun Celal abi.
İyi sen inşallah.
Sen nasılsın?
Mesut sen ne içsen?
Teşekkür ederim. İyi şükürler olsun.
Vallahi ben de yine Ramazan.
Yaramazlık yok.
Yok Allah.
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Millet geldik geldik.
Bugün Ramazan'ın sekizinci günü. Ayrıyeten sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ne diyelim ki? Yok.
Başta eşim olmak üzere, annem, bütün sevdiklerim olmak üzere herkesin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Evet.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kadınlar güldür, çiçektir.
Allah razı olsun.
Onlara çok iyi bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
O zaman günün sorusunu da soralım Yakup'um.
Çok ağır soru sorma. Oruçluyum şu an.
<laughs> Bak sana namazın farzlarını sorarım.
<laughs> Yok, sorma.
Ha ona göre.
<laughs>
O zaman rahat kolay sorular soruyoruz zaten hemşerilerimizle. Ee, neden eski komşuluklar yok? Ya da var mı? Ben mi yanılıyorum?
Celal abi, eski komşuluklar kesinlikle yok.
Evet.
Kesinlikle yok. Sosyal medya, internet çıktı, komşuluk bitti.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha da daha daha yok komşuluk yani.
Aynen.
Şu an komşuluk denen hiçbir şey yok. Eskiler tabii devam ettiriyor o komşuluğu.
Mahalle kültürü mahallelerde bir ufak var, değil mi?
Eski var. Mahallelerde var ama apartmanlarda kesinlikle komşuluk işi bitmiş yani. Yok.
Aynen. Aynen.
Öyle yani.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Herkesin e, şimdiden herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Herkes Allah'a emanet olsunlar. Bayrama da inşallah herkesi bekliyoruz. Ben de gurbetçiyim, inşallah ben de gelirim bayrama.
İnşallah.
Allah nasip ederse.
İnşallah.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum abi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Celal abi.
Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol Celal abi.
Sen neler söylemek istersin?
Vallahi ben hemen herkese Ramazan'ı şimdiden
Ramazan zaten Ramazan da ya. Bayramını. <laughs> Nasıl?
<laughs>
heyecanlanıyoruz da.
Görüşürüz. Şekerim.
Allah Allah'a emanet.
Allah'a emanetsiniz. <laughs> Evet. Evet dostlar, turumuza devam ediyoruz. Karşıdan ağabeylerimiz gelir. Ağabey nereye gitsen ile? Selamünaleyküm.
Çok acele işim var.
Ne işin var hele gel Ya.
Ya oruç.
<laughs> Eyvallah. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Efendim.
Kızlar. Şöyle hem de etrafı göstererek insanlar, ola beni ezecekler. Ezilmeden gider. Selamünaleyküm. Nereye siz böyle?
Aleykümselam.
Hacılar saçı sakalı maşallah size.
Aleykümselam abi.
İftarlığınızı almışsınız. Nereye siz?
Ekmeğimizi aldık, lavaşımızı aldık.
Oo maşallah.
Bak, bak hacı, bak hacı arkadaşımız bize şey aldı, tekke aldı.
Tekken de almışsan. Ta, ta akşam yaz televide görüşecek o zaman.
Akşam teraviye. Kılıç gibi hazır.
Herhalde.
Kılıç gibi. <laughs>
Hadi hayırlı iftarlar.
Hadi Allah'a emanet. Siz kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Allah. Şöyle etrafımızda gösterelim hemşerilerimize. Hem çarşıyı gezelim hem arkadaşlarımızı gösterelim. Eşimizi dostumuzu gösterelim. Ha bu Lorci Baba'ya uğrayak bir tane. Bakın Lorci Baba neydir? Biraz kalabalık Lorci Baba ama. Burası e, Şehit Semih Güven Pasajı. Sevgili Devrem, Allah kanı kanı rahmet eylesin. Burası da önceden e, belediye pazar yeri olarak düşündüler ama sonrasında vazgeçildi. Kardeş nereye gitsen öyle, öyle de sakin yürüsen ki maşallah.
Hayırlı iftarlar abi.
Desen sessiz gidin kimse beni görmesin modundasan ama yakaladık.
Yok sorun yok. Ne istem abi ne ne?
<laughs> Yakaladık, öyle sessiz gitsen ama.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Kardeş ne var ne yok? Nasıl gidiyor Ramazan?
Elhamdülillah abi sen çok şükür. Bu sene daha tatlı bir özelliği var abi.
Bu... He, bugün Ramazan'ın sekizinci günü.
Evet.
Ayrıyeten sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Neler söylemek istersin?
Ee, şöyle diyeyim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam medeniyeti getirirken kadınlara kıymet de getirmiştir. Bu niyetle biz de bütün annelerin, eşlerin, kardeşlerin kadınlar gününü kutluyoruz. Allah hayırlı uğurlu eylesin hocam.
Amin inşallah.
Hayırlı iftarlar dilerim. Allah'a emanet olun.
Dur hele bir tane daha sorumuz var da nereye?
Buyur abicim. Buyur.
Ya sen illa kaçacaksan ama bırakmayacağım ben de.
Allah senden razı olsun abi.
<laughs> Allah hepimizden razı olsun.
Amin abi.
Eski komşuluklar neden yok? Ya da var mı?
Abi e, şöyle diyeyim. Aslında eskiden kalan her şey var ama insanlar biraz fıtrat olarak değiştiler. Yani nefsani e, şöyle diyeyim abi, teknoloji ilerledikçe insanlar birbirindeki bağı bırakıyor artık.
Ne gibi mesela abi?
Daha yeni bir hayat düzenine girmiş oluyorlar.
Evet.
Düzenli hani biz örneğin e, ben senin elinde büyüdüm Celal abi. Hani küçüklüğüm sizin yanınızda geçti. Sizin terbiyenizi aldım. Bu demek değildir ki insanlar terbiyesi vesaire.
Eyvallah.
Hayır, bu anlama gelmiyor. Bilakis insanlar artık teknolojiye uyum yaparken birbirleri arasındaki bağı koparmaya çalışıyor.
Herkes telefona gömüldü değil mi?
Tabii tabii tabii. Bir de korku var abi. Şu korku e, bana zarar gelir. Veya bana e, ben ona fayda veririm, benden bir şey alır derdi çok sıkıntı olmaya başladı.
Hı hı.
Ramazan'da paylaşma olayı bitmi, bitti abi maalesef ki. Bunu görüyoruz.
Evet.
Allah herkese hayırlı kapılar açsın inşallah.
Amin.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz son olarak?
Allah gönlünüze göre versin. Hemşerilerimize de ben e, Bir on beş yirmi gün önce Umre'deydim. Özellikle Aşkale halkına e, dua ettim.
Hay maşallah.
Hatta e, paylaştık da birkaç yerde.
Bana de dua ettin mi?
Elhamdülillah. Özellikle isimler verdiğim insanlar içerisindeydin abi.
<laughs> Allah razı olsun senden.
Allah sizden de razı olsun inşallah.
Hayırlı olsun inşallah ümrenizde.
Abi Allah razı olsun.
Görüşmek ümidiyle hayırlı akşamlar diliyorum.
Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olasınız. Teşekkür ederiz. Burada Lorcu Baba Cumhur'a gelen Himmet abi. <laughs> Para sayır yakaladım.
Bereket versin abi.
Bereket versin, bereket versin. Kardeş ne diyorsun, ne var ne yok?
Eyvallah abi, çok şükür iyiyiz.
Lorcu Baba.
Hamdolsun.
İşler nasıl Lorcu Baba? Lor satışları patladı mı? Doğru söyle.
Hamdolsun. Vallahi Ramazan dolayısıyla biraz durdu da, çünkü diyorlar ki böyle şey yani yakar diye filan da ondan dolayı biraz sakin ama yine iyi, sıkıntı yok.
He. He. Değil mi?
Yok yok iyi.
Peki. Ama benimle konuşayım Hacı Baba, bu kaçacak belli ki.
He abi.
Selamünaleyküm abi.
Ne kaçırıyorum kardeş ha?
Ya senin Allah'a kurban.
Aleyküm selam var.
Ne içsen abi, ne var ne yok.
Teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun?
Abi bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ayrıyeten Ramazanımızın da sekizinci günü, neler söylemek istersiniz?
Ramazan güzel geçiyor. Sıkıntı yok.
Evet.
Hayırlısı. Kadınlar gününü de kutluyoruz. Kadınlar iyi günlere lazım.
Kadınlar başımızın tacıdır.
Tacımızın tacı.
Abi niye eski komşuluklar yok? Günün sorusu, eski komşuluklar var mı?
Bence var yani, bilemiyorum da bir şey diyemiyorum bu konuda.
He mi?
Evet.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun.
Hayırlı işler. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Allah Allah razı olsun. İftarlığımı almıyorsan mı kardeş?
Teşekkür ederim. Ne demek buyurun.
İftar. İftarlığımı ver Cumhur.
Evet. Cumhur sana da iftarlık mı?
Cumhur iftarlığımı ver. Çabuk.
Evet.
Ben aldım, ben aldım abi. Hah.
Bundan iftarlık olmaz ya. O ne ki ya?
Yeter, ne olacak abi? Çam sakızı, çoban armağanı.
Başka.
Allah razı olsun sevgili abim.
Teşekkür ettim kardeş.
Kesene bereket, hayırlı iftarlar diliyorum.
Senden de Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Hayırlı iftarlar. Görüşürüz canım. Görüşürüz.
Evet ağabey, sana geldik. Ne içsen dinen devleten kurban.
Vallahi iyi abi, çalışıyoruz. Bir yaramazlık yok.
Sağlığın, sıhhatin.
Elhamdülillah iyi abi, gayet şükür.
İftarlığımı cebime koyayım, alır mı alırsam. Ben, ben yok, ben niye paylaşırım?
Paylaşak. To topla getir akşam paylaş.
Öyle miydi?
<laughs> Ya da satar.
<laughs> Satak satak. Peki Cumhur Bey, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ayrıyeten orucumuzun da Ramazanımızın da sekizinci günü.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Kadınlar Allah'ın bir emanetidir bize.
Evet.
Aile olmamızı, birlik beraberliğimizi yaşamamıza sebep olan Allah'ın bir lütfudur onlar.
Evet.
Onlar çiçektir, onlara iyi bakmak lazım. Mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamak için.
Eyvallah. Peki Ramazanımızda ne diyeceksin sekizinci günü? Nasıl gidiyor oruç abi?
Ula valla çok iyi gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Essa mı? Hay maşallah su.
Beni tek bir yoran biraz uykusuzluk oluyor.
He.
Onun haricinde iş meşguliyeti, geliyorsun sağ sol derken bir baksan hoca Allahu Ekber dedi. Ula koş çorba iç.
<laughs> <laughs> Çorba soğumadan değil mi?
E, aynen öyle vallahi.
Peki günün sorusunu soralım abi. Eski komşuluklar var mı ya da neden yok?
Ya eski komşuluklar isteyene var, istemeyene yok. Biraz kişisel menfaatler ön plana çıktığı zaman yok oluyor.
Hı hı. Evet.
Ama nedir? Yine e, birlik beraberlik içerisinde temelleri sağlam olan insanlarda hiçbir sıkıntı yok kardeş.
Değil mi abi?
Aynen hiçbir sıkıntı yok. Devam, yeter ki yani kişisel menfaatleri göz önünde bulundurmasınlar.
Hı hı.
Hep bana rep bana demesinler. Gerisi kolay abi.
<laughs> Hep bene hep bene yok değil mi?
Vallahi kolay. Yok abi.
Aynen. Peki apartman kültürü bizi bozdu mu abi bu, bu komşuluk ilişkilerinde?
Aynen. Apartman kültürü aslında bozmuyor. Daha birbirine yakın hale getiriyor da değişik çevrelerdeki insanların bir araya geldiğinden dolayı biraz insanların ısınma süreci zaman alıyor.
Hı hı.
Başka bir şey yok. Şimdi bakıyorum bizim mahallede kardeş kimse yok.
Birbirlerine alışması. Değil mi? Mahallelerimiz bayağı bir boşaldı.
Boşaldı. Yani eski mahallelerimizde kimse yok.
Çok.
Komşuluklar hepsi oradaydı. Güzellikler oradaydı. Ama şu anda yok. Kimse yok.
Aynen. Peki hemşerilerinize ne söylemek istersiniz?
Yani selam saygılar. Başka bir şey demiyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Allah sen de cana sağlık versin abi.
Allah'a emanetsin. Görüşmek ümidiyle.
Görüşürüz. Sağ olasın.